Efendim Ankara'nın en işlek caddelerinden bir tanesi. Küçük bir çekim yapıyorum, bir saniye. <laughs> Bekleyin. Efendim Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz. Selin Beauty Center. Burada işim vardı. Uğramak istedim. Haberiniz olsun. Buyurun bir kahve içelim. <laughs> Vallahi muhteşem bir yer. Ankara'nın en işlek caddelerinden bir tanesinde Selin Beauty Center olması gerçekten çok gurur verici. Hepinizi buraya bekliyoruz. Vallahi Ankara buz gibi dondum bak, dondum yani. Kızlar siz burada yani var ya mahvoldum ya. Efendim Ankara Tunalı Hilmi'deyiz. Ankara'nın en işlek caddelerinden bir tanesi. Cilt bakımı da bu hafta geldi değil mi?
Evet.
Onun müjdesini vereyim, 150 TL'ye şahane cilt bakımınızı yaptırabilirsiniz. İpek kirpik var, protez tırnak var, manikür, pedikür. Ne istiyorsanız var. Kızlar buyurun gelin. Gelin göster kızları. <laughs> Gelin gelin, kapıyı ben açayım size. Gel aşkım. Gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz. Nasılsınız kızlar?
Ay çok heyecanlıyım şu an.
Gel aşkım gel. Soğuk giriyor içeriye gel. <laughs> Soğuk giriyor içeri gel. Öyle yani Ankara Tunalı Hilmi'nin Instagram'ını paylaşıyorum. Buraya gelin, bütün işlemlerinizi en güvenilir şekilde en iyi uzmanlarımıza yaptırabilirsiniz. Kızlar hoş geldiniz siz de. Ne güzel hanımefendi Ankara'nın ya vallahi. Ben artık kapatalım, burası kalabalık. <laughs> Hadi gözünüz aydın. Buradan tüm markalara sesleniyorum. Benimle işbirliği yapmak isteyen. 20 günü geçtik değil mi? Ben 20 gün böyle bir küçük bir mola verdim. Hiçbir tanıtım, herhangi bir işbirliği, reklam falan paylaşmak istemedim. Biraz kendimi dinledim, tatil gibi. Profildeki telefon numarası açıldı. Şahane bir şekilde arayıp benim takipçim izlemeyi seviyor. Ben de seviyorum öyle. Arada bana da çok güzel bir enerji oluyor. Sizle daha kendimi yakın hissediyorum. Öpüyorum sizleri kocaman. Ararsınız. Görüşürüz orada.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir. Yine sevmeni yine beklerim, Beni kendimden vazgeçer gibi düşer aklıma bomboş.
Evimde aile kavramını hissederim. Önemsenmek, değer görmek, şımartılmak, sevilmek. Bazen diyorum ki Tanrım, çok mutluyum.
Evet, kolumu soran takipçime şimdi şöyle bir yanıt vermek istiyorum. Arkadaşlar, kolum ciddi anlamda felaket bir şekilde yandı. Sadece kolum değil, şu parmaklarımın şuraları da. Şu anda buralar çok şükür iyileşti. Bir tek burası kaldı.
Nereye bakmak istiyorsan bak aşkım, sıkayım birazcık, bu da kalmadı ki. Şimdi bunu şu yanağına sür. Bir önce bir yanağını çekeyim görsün hanımlar. Hanımlar 50 faktör CC sürüyoruz. Sür aşkım, iyicene dağıt onu. Bak hem bu seni güneşten koruyacak. Yani bunun renklisi hanımlar. Güzelce dağıt onu prenses. Bak kendi cilt rengini alıyor. Farkında mısın?
Evet, çok güzel.
Göz altına da sür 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 sür. Bak göz altındaki o ne güzel hafif farklı rengi aldı. Bak, bak.
Evet, şu an lekelerim de çok gözükmüyor.
Bak gördün mü aşkım? Bu bir fondöten değil. Neymiş bu? Seni koruyan.
Ama fondöten etkisinde resmen.
Evet, hem de 50 faktör olarak kullanabilirsin.
Evet. Çok güzel.
Ya işte böyle bir ürün bu. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Bay bay. Nasılsınız hanımlar? Gördünüz mü? Yani isterseniz 50 faktörü normal cilt renginizi almadan da kullanabilirsiniz. İsterseniz CC krem. Bakın şu an şahane bir indirim var. Sadece kapıda ödemede. Trendyol'da yokken. Ben her zaman söylüyorum. Ne olursunuz tek yapacağınız şey cildinize iyi bakmak olsun. Oymuş buymuş gerçekten bomboş. Yani hani hayatımızda tabii olması gereken şeyler var. Bizi mutlu hissedecek kıyafetimiz olsun, vücudumuz olsun ama cilt o kadar önemli ki gerçekten psikolojimiz de daha iyi oluyor. Her sabah uyandığımızda mutlaka 50 faktörümüz. Madelep zaten hayatımızda yer eden bir hücre yenileyici. Google'a Centella Asiatica ne işe yarar diye yazdığınız zaman Madelep'in içinde var ki hala en çok satanlarda ki indirime girmesine gerek olmayan bir ürün. Trendyol'da yok çünkü komisyon daha yükseldiği için biz daha uygun fiyatta verebilmek için kapıda ödemede. Bu arada kolajen kremi de var setin içinde ve leke kremi.
Leke kremini düzenli olarak kullanmayacaksınız. Asla ne alın ne de tavsiye edin. Rica ediyorum sizden. Ne olursunuz leke kreminin konusunu açmayın. Hani rolon sürüyorsunuz, aynı gün görüyorsunuz, terlemiyorsunuz. İntim jel birkaç günde görüyorsunuz. Serumu sürüyorsunuz, hemen hızlı bir şekilde nasıl nemlendirdiğini, nasıl aydınlandığınızı görüyorsunuz. Ayak kremi de aynı şekilde. Ama leke kremi bir ay, 2 ay, 3 ay sürüyor lekenizin geçmesi. Sonra 15 gün sürüp kenara atmayın. Ne olursunuz sürmeye devam edin. Şimdi sizden bir şey daha rica edeceğim. Bu arada intim jel ve rolonu biraz önce söyledim. Bunların Trendyol linkini vereceğim çünkü bizde kalmadı. Ürün verdiğimiz yerlerde en son story'de rolon ve intim jeli bırakacağım. Setleri gördünüz. CC krem ve 50 faktörün olduğu setler var mesela. BB kremin olduğu setler de var. Hepsi kapıda ödemede çok uygun fiyata alabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz dörtlü seti ne olursunuz hayatınızdan hiç çıkarmayacaksınız. Ve hayatınızda böyle kızlar cilt bakımına geliyorlar. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz çok şükür.
Vallahi ben de burada sizlere güzel ürünler paylaşmaya çalışıyorum. Kullandığınız ürün var mı burada?
Ben BB krem kullanıyorum.
Evet, şu an burada da BB kremli setlerimiz de var.
Champagne.
Ben hemen direkt sizlere değil mi 10 dakika? İyi bakın. İyi cilt bakımına yer bulmuşsunuz.
Evet ama bayağı önceden aldık randevuyu.
Evet, şu an Şubat'ın 3. haftasına kadar cilt bakımımız dolu bu arada. Hadi bakalım. Dur.
Kolay gelsin.
Ben kızları halledip hemen geliyorum, bir yere ayrılın. Evet, gördüğünüz gibi ben kızları hallettim. Şahane, prensesler gibi hepsiyle ilgilendim. Efendim bu arada kendi sitemizde BB kremi setlerimiz de var. Hepsini uygun fiyata alabilirsiniz. Madelep'le birlikte, diğer dörtlü sette. Ama ne olursunuz leke kremini biraz önce de söyledim. Ne olur düzenli kullanacaksınız alın, yoksa almıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendi sitemizin buraya linkini bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Cildinizde prensesler gibi bakın. Özgüveniniz her zaman yerinizde olsun. Cildinizin güzelliği, kaymak gibi oluşunuz konuşulsun. Gerisi gerçekten bomboş. Kilolar alınır, verilir, hepsi misafir. Burada lekemiz olduğu zaman gerdirsek bile bu leke buradan buraya gider. Hiçbir değişiklik olmaz. Ben buraya kendi sitemizin linkini bıraktım. En son story'de bir resim bırakacağım. O story'de de intim jel ve rolon olacak. Bu arada çilekli peeling de var. Gene kendimizde kalmadı. Orada var. Çilekli peelingi sevenler varsa ki bu aylarda çok önemli biliyorsunuz. Kuruluğu komple alıyor. Buram buram da kokuyorsunuz. Hadi bakalım linki. Allah Allah, bunlar nedir böyle ya? Bu simliler, bu taşlılar nedir böyle ya Rabbim ya? Merve bunlar ne böyle ya? Kız. Yeni gözdelerimiz. Nişantaşı. Bakayım bir dakika.